Evet, merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile sizlerle birlikteyiz. Ve gördüğünüz gibi QWOP oynuyoruz. Lanet bir oyun. Çok belli yani tipini yani oyunun. Lanet ya. Ama dediğim gibi QWOP oynarken size söylediğim gibi QWOP'u da oynayacağım. Ki açık söyleyeyim, QWOP daha mantıklı QWOP'tan. En azından bir atsınız ve 4 ayağınız var. Bunun 2 ayağı var. Çok daha zor kontrol etmesi. Ama ne yapalım, oynayacağız. İşte olimpik oyunlarında oynuyorsun diye QWOP'larla ayağını bacağını oynat diyor. 100 metre koşarsın diyor da siktir yani 5 metreyi zor geçeriz bence. İşte kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Önemli olan 5 metreyi geçmektir beyler. Evet, başlıyoruz. Şimdi hocam QWOP hadi. Hadi bacağını. Madırını. Bir de herkes kazanır diyor. Siktir. Senin mantığın. Lan bas hadi. QWOP. Basıyorum, QWOP olmuyor. Lan oğlum geri gitme lan. Lan eksi 7. Heh, ilerle. Hadi. <laughs> Adam 180 metre bacak açtı amına koyayım. Yok artık. Hadi hadi. Get öte yanına get. Hadi bir metreye varalım bari. Bu ne amına koyayım? <laughs> Olimpiyat koşucusuna bak. Hadi az siktir, dizle gidiyoruz anasını satayım. Oha 3 metreye vardık hadi. Hadi bacağına sokayım hadi. Hadi hadi gidişe kurban 5 metreye geldik hadi. Hadi hadi bacağını sokayım. Aha 5 metreye geçtik beyler, sikerler. Ulan oğlum ben bu oyunları çözüyorum lan. Baksana yardırıyorum beyler. Ay ah siktir be, 6.6 yeter lan. Daha ikinci oyundan. Oğlum siktir git hadi biraz da geri gidelim. Abi niye hep böyle bacak gidiyor? Of mother fuck. Lan ha sikem. Ya oğlum niye geri gidiyorsun? Öl lan bari de yeniden baş. Heh. Hadi Süpermen misin amık? Bir de hareket çakıyor bana. Of. <laughs> Burada klasik bir şaka yapardım ama. Hani video oyunu takip ediyorsanız anlardınız hani. O hareket yapar söyleyeceğim ama. Hadi bacağına sokayım. Beyaz çorabını sikem. Pardon, ayakkabıymış. Ama içeride de beyaz çorap var. Hell yeah. Üf, zenci ya. Lan zencileri de... Zenci olmak istemem ama zencileri severim. Ama senden sonra nefret ediyorum arkadaş. Sen göbeğin delik, göbek deliğini sikem hadi. Hadi adam yerle seks yapıyor. Oy oy. <laughs> Yaptım beyler o şakayı. Çok gülmüştüm onunla. Arkadaşlar hala gülüyoruz o şakaya. Aa siktir. Ay bacak derinliğini sikeyim, açıklığını sikeyim. Onu amına koyayım ya.
Üf, abi sen harbi salak bir oyunsun ya. Uf, dat da bayo. Aman kodumun oyunu. Sikem götünü. Ay sikeceğim. Abi ya baştan söyleyeyim de bu oyunu <laughs> baştan diyorum da 3-4 dakika geçti video başladı. Ya küfür sevmiyorsan izlemeyin la. Çünkü böyle bir oyunda yani insan çıldırır amına koyayım. Şuna bak. Adım atamıyoruz. Sürüne sürüne amık. Bir de alkol da oynuyor arada. Oh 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 baby. Babe, lan hep bana azgın herifler geliyor. Bir atım azgın çıkıyor. Bir adam azgın çıkıyor. Her tarafta seks yapmaya çalışıyor. Hadi amık hadi hadi. Götüm kadar kaldı. Hiç çaktırmadan 6 metreye geldim ha bu arada. Hadi amık bacağını sikem. Ölme. Ölme o karının amına. Tövbe tövbe. Hadi bacını sikem. Hadi bacı. Hadi hadi. Ah bacağına kurban be. Ah siktir ölme. Yapma bunu kurban. Hadi. Ah lan ananın düdüğü. Sen de mehtercilere döndüm. Amık abi bu nasıl bir yürüyüş Allah aşkına, bacağı sürüyor. Dur biraz çözmeye başladım galiba. Ah siktir bu çözmemiş. Hadi. No bitch. Ha bacın, ha bacın. Hadi bacım. Hay anan düdük. Abi niye geri gidiyorsun ya? Fantezini sikeyim senin zenci kardeş. Reis, zenci reis. Senin her tarafına kurban derdim ama o kadar da değil yani. Zaten tipini sikeyim amına koyayım. Ağız var mı yok mu belli değil. Kulak. Yani en mantıklı yerin kulağın lan. Hadi bacın, hadi bacın. Ay bacını getirem o daha iyi koşar ya. Bacına. Ya sikim. Ölme karın. Hadi Q, Q, O, P, Q, Q, O, P. Tekmeleme oç. O atın göreviydi. O çifte atıyordu. Eşek lan aslında. Eşek çifte atmaz mı? Aa, at da çifte atar. O da doğru. Hadi bacını sikem. Ne yapıyorsun, bacağını kaldırmışsın böyle. Havuzlarda böyle jimnastik falan yaparlar ya, bacaklarını çıkarırlar. Ben de hep yaparım aslında havuzda ama. Yapma öyle hareketler sen. Sen koşucusun amına koyayım. Deniz yok ortada. Havuz da yok. Ya başlangıç çizgisiyle seks yapıyor ya. Bu ne amına koyayım ya. Herifler yarışı bitirdi. Bu hala seks. Aklı fikri sekste ya. Unisex herif seni. Ne olduğum belirsiz amına koyayım. Erkek diyeceğim ama. Hiç erkeğe de benzemiyor ki amına koyayım. Tekme atma oç. Ayıp denen bir şey var burada. Hah. İt. Ama çok güzel durdu ya. Piçe bak. <laughs> Bu hangi hareketti ya? Bana bir yerden tanıdık geliyor. Bir de titriyor kendi amık. Zevke gelmiş piç. Hadi amık. Ya abi niye geri gidiyorsun ya? Sikem hep aynı şekilde ölüyor bir de oç. Abi bir kere yere yatma. Adam akıllı yürü. Ama. Amo. Ha bacın, ha bacın. At bacak at. Bacak at. Oley. <laughs> Çok güzel durdum. Hadi devam. Hadi devam et oç. Düşme hemen. Bacağına sokayım. Hadi amık.
Oğlum senin gibi reis var ya. Sen reisim olsan reisi sikerler bak. Yani <laughs> resmen taraftar gelip sikecek şimdi seni orada amına kodumun angutu. Hangi ülkedesin belli değil. Biz kırmızı beyaz yapmışlar. Türk mü lan bu? Oğlum Türk olsa yaşatmazlar bunu. Bıçaklarlar oğlum, 12 yaşındadır bu. Düşünün. Hadi amuk ya. Sitede nasıl bir site? Fod diye bir site var, oradan girdim. Hiç indirmeleri gerekmiyormuş ha. Hadi ay bacağını sikeyim. 180 derece dönen bacak mı olur ya? Öyle bacak olmaz olsun. Hadi QP, Q, anan, anan, anan. Var mı anan? Piç moonwalk yapma. Allah'tan kapıyı kapadım, annem yok evde, abim de uyuyor. Asıl Slender tam oynamadık da akşam değil ki. Akşam olsa çok kral olurdu. Abi siktir, yürümeyi bilmiyor daha orospu çocuğu. Ananın anan, ananza, anan. İt. Bacağına sokayım. Bacın. Küfretmek istemiyorum da yani. En azından S ile başlayan küfretmek istemiyorum. Çünkü çok belirgin bir küfür hani. Amık falan. Amık yani. Açarsan aha ayak kalktı. Kalkmaz olaydı. Evet hadi. Hadi. Oh duruşuna kurban bacak tek. Ah parmak üstünde durdu. Ya amık açma bacağını. Açma o karının amık. Açma reis ya, yapma bunu bana reis. Reis seni normal haline bıraktığımda geriye düşüyorsun zaten. Senin gibi zihniyeti sikeyim ben. <laughs> Ya amık bacağı arkaya atayım diyorum. Koş koş. Ah sikeyim. Biraz geri. Ah çok geri attım bacağı. Hadi koş koş koş. Koş koş koş. Adamsın adamsın. 1,5 metre zar zor gittik ya. Amına kodumun gerizekalısın. Oğlum şunu fark ettim. Sen yere düşünce vücudunun yarısı yukarı gidiyor falan. 0,3 metre diyor. Sen 0,6 metre misin? Boyun o kadar mı? Ne yani 60 santim misin? Yok artık 60 santim benim bacağım lan. Siktir o zaman ben 1,20 oluyorum. <laughs> Ah siktir. Kalk kalk kalk. Kalk bacını sikem kalk. Ben niye E'ye basıyorum lan 2 saattir? E hepsi kime yaramıyor. <laughs> Ben de niye böyle diyorum. Adam yerle seks yapıyor beyler. Adam zevk peşinde. Oha elini de almış ağzına. Şarkı söylüyor sanki piç. Siktir git şarkı söyle amık. Şeyde ne işin var? Olimpiyatlarda. Kalktı ayağa ve düştü. Kalkmaz olaydı it. Bak beyler tuşa basmıyorum. Abi ağza bak ya. Bir de gözleri de kapanmış. Ama kör zaten bu belli oradan. Hadi bacın.
O bacağı açma. Of, lanet olası. Hadi lan hadi amık hadi. Sektirme, kendi bacağını sektiriyorsun. Gerizekalı. Hadi hadi hadi. Haydi gülüm haydi haydi. Haydi bre pehlivan. Amık sen git pehlivan ol ya. Sikem seni. Sikem seni. Hadi hadi. Öf öf lanet olası. Angut. Diyecek laf yok ya. Amık ya. Aklı fikri sekse ya. Hep seks hep seks. Oğlum Allah aşkına bir karı verin de siksin şunu ya. Ama karı siksin onu yani, bana ne. Ne yapıyorsun ya? Of. Senin gibi totonu. What are you doing man? You fat, ugly fat bastard. Üf, yapacağın harekete sokam senin. Ne yapıyorsun amına koyayım? Tek bacak engelli yarış sanki. Piç tek bacakla gitmeye çalışıyor ya. Of. Diğer bacağını kim sikti amık? Al işte. Totonu sikem. 8.3 metre artık gururum anasını satayım. Bir daha yakında gelemedik. Abi neden şu hareketi yapıyorsun ya? Aklıma hep kötü şeyler getiriyorsun benim. Kalk ayağa piç. Bacağını 270 derece nasıl bükebiliyorsun? Ha, açıkla bunu bana. Tıp açıklasın lan. Bak bu hareketlere bak. <laughs> Allah aşkına. Allah aşkına bu nedir ya? Baksana hareketlere. Q'ya da basayım arada. Ah siktir bas. Ah siktir bacağa bak. Tıpta bu imkansızdır hocam ya. Ama sanalda olabiliyor. Sanalda yakalarsam sikerler. Lan senin gibi oyuna da, senin yapanı da, seni ebeni de. Üf. Küfür bile edesim gelmiyor abi piçine karşı baksana. Yaptığı hareket sadece bu ya. Ha, ayağa kalkma amına koyayım. Sen ayağa kalktıkça ölüyorsun. Bu ne amına koyayım? El 180 derece arkaya gitti. Bacak 180 derece öne geldi. Ne oluyor ya? Amına koyayım, yoga yapanlar bunu yapamadı. Sen nasıl yaptın ibne? Bak bak tek bacak üstte sanki seksek oynuyor amına kodumun liselisi. Liseli ben olurum ama sen de olabilir. Bak Q arka bacağı kaldırıyor ki bu da güzel bir şey değilmiş. Hadi öl de. Yani bir de O'yu deneyelim. O'ya bastım mı öne çakılıyor. Güzel. V'ye bastım mı bacak açıyor ki açmasın. Öl piç. Ama ölmüyor da ibnesi. Q. Evet, Q güzel başlıyor. Evet. Hadi hadi. Hadi amına kodumun. Elini ağzına sokma. Ama sanki 5 yaşında ya. Emzik gibi amiyo. Hay kafana sokayım yeter ya. Üf, sinir ettim beni. Bu kadar yeter diyeceğim. Bir de gerçek cesaret gösterdin diyor. Çok koşmuşuz amına koyayım. Eksi 0.7 metre ya. Koşmak mı amına koyayım bu?
Lanet olası ya. Hadi son bir kere. Bu zaten başladığın an bir artıda başlıyorsun yani. Nasıl bunu bozabilir ki bir insan? Ana sıfıra falan basıyormuş. Ben de niye işlemiyor diyorum hep. Hadi ama artıya geçelim bari hadi. Hadi hadi. Küfrün ağzına sıçtık zaten. Hadi yürü. Niye yürümüyorsun? E'ye basıyorum hep. Öl. Adam tek parmak üstü. Aa, bu bir kere yetenektir abi. Şu harekete bakar mısın? Bu yetenektir ya. Tabi düşmek de bir yetenekse. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük o kadar yeter çünkü çıldıracağım yani. Bu ne kodumun gerizekalısı ya. Deli ediyor beni ya. Sinir oluyorum ya. Senin gibi ağzını burnunu siktimin totosunu ağzıma almadım, yaladım böyle, sömürüp attım böyle, içine çatal soktum, üzerine şalgam döküp gelinlik giydirip çalılığa fırlattım, 39 elinden de bıçakladım ha. Şimdi en son küfür kime attım bilmiyorum. Adamı inşallah 39 elinden bıçaklamıştım. Anlayamadım. Siz çözerseniz bana söyleyin az önce ettiğim küfürü. Yani şimdi gitmek zorundayım çünkü oyun ağzıma yani. Sinirlendim beyler. Çok sinirliyim şu an. Tamam mı? Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Başka bir böyle gerizekalı bir oyunda karşılaşmamak üzere. Çünkü sevmiyorum ya. Çok mal oyunlar ya. İşte ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. O yüzden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu izlerken bir dakika bile sıkılmadıysanız lütfen beğen tuşuna basın. İşte burada. Like this. Facebook ya da Twitter'dan paylaşarak bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Öneri ve düşüncelerinizi yorum atarak bildirebilirsiniz. Bakın atıyorum. Like this. Ve tabii ki de subscribe olmayı unutmayın. Aha da böyle.